Sıcağın etkili olduğu kentlerden Batman'da çiftçiler çalıştıkları tarlaya yaptıkları havuzda serinliyor. Gercüş ilçesinin Konak köyünde üreticilik yapan Mehmet Emin Gündüz, kendisi gibi sıcaklıktan bunalan çiftçi arkadaşlarıyla domates, biber, patlıcan yetiştirdiği arazisinde traktörle önce bir metre derinliğinde çukur kazdı. Ardından çiftçi arkadaşlarının yardımıyla kazma ve kürekle bu çukuru yarım metre daha derinleştiren Gündüz, çukura branda serip içini suyla doldurdu.
Burada havuz yaptık. Arkadaşlarla giriyoruz, keyifliyiz, mutluyuz.
Gündüz, havuzun maliyetinin fazla olmadığını, böylece artık tarlada çalıştıktan sonra serinleme imkanı bulduklarını ifade etti.
elli dereceyi geçiyor yani. İnsanın kafasını yakıyor. Bu yüzden bu havuzu yaptık. Hem yüzmek için, serinlemek için hem de fidelerimizi sulamak için.